Arkadaş cilasını yaptı. Ben de en son rötuşları yapıyorum. Böyle bir şey yok ya. Arabam on sene gençleşti vallahi. Şuna bir bak ya boyaya. Ya kırk beş günde özelliğini bozmuyormuş. Şuraya bak, yağ gibi. Şu güzelliğe bakar mısın? Bakın şu en son şu to şeyde bakın. Kaputta. Yağ gibi.
Ben de kapıdan yapıyorlar, el sallıyorum. <laughs> E Sadık Bey,
Harika oldu bence.
ben buradan bile sana buradan hani böyle şey yapıyorlar ya.
Değil mi? Düşün, kendi yansımamı görüyorum. Önceden göremiyordum bu matlıkta ki biz pastacılığa yaptıran insanlar değiliz yani. Şu güzelliğe bakar mısın bir? Kendimi net görüyorum. Bunlar da son rötuşlar.
Gerçekten ürün hakkını fazlasıyla veriyor.
Gerçekten çok güzel oldu.
Ve yerli bir firma olması da beni ekstradan gururlandırıyor açıkçası. Yani videoyu çekiyorum ama videoyu çekerken kendimi alamıyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bunlar arkadaşlar da küçük ürünlerini de bekliyorum. İlk etapta hepsini bir skalayı tamamlayıp bir araba sevdalısı olarak daha herhalde başka bir ürün kullanacağımı zannetmiyorum ya. İşte görüyoruz.